Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte fups hesabı nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Hesabındaki parayı farklı bir hesaba aktardıktan sonra hesap üzerinde bulunan ayarlar menüsünden hesabı silebilirsin. Yani hesap kapatma işlemini FUPS'la bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.